Ya adam aradım. Gel cü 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 cü. Gel. Gel. Gel cü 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 cü. Bugün soğuk, karlı bir havada baktım ki yaban kuşları acıkmışlar, üşümüşler, sığınacak kapı arıyorlar. Ben de bunu görünce duyarsız kalamadım. Daha öncelerde yaptığımız bir iş. Gerek ormanda yaban hayatındaki hayvanları sürekli yemleme yaptığımız gibi bugün de değişik cinste bizim bildiğimiz işte sığırcık kuşu, alamenşik, serçe ve diğer benzeri 2-3 çeşit daha var. Şu an isimleri aklıma getiremedim. Bunları yemleyip, tabii ki dışarıda şu anda eksi 6-7 dereceleri gösteriyor. Müthiş de bir karlı fırtına var. Kuşlar kuşlarken bize sığındığını görünce biz de hem vatandaşlarımızı bu işe duyarlı olmaları açısından ve de kendimizin her zaman yapmış olduğu bir duyarlılık, farkındalık olsun diye bu kuşlarımızı yemliyoruz. Şu soğuk kış gününde şu an eksi 6-7 derecelerdeyiz. Yaban hayatındaki yalnız yaşayan çeşitli cinslerdeki kuşlar evin havlusuna, tavuklarımızı yemlediğimiz alana ve beni de hiçe sayarak o kadara sığınıyorlar ki yani bana insanoğlu zarar vermez diye. Onları da yemlemek, ekmek kırıntısı vermek boynumuza farz oldu, borç oldu. Nasip olursa gecede diğer yaban hayvanlarıyla ilgili doğaya biraz yem bırakmayı düşünüyorum.